YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz? Abone olmak için tıklayın. Kimse beni senin kadar sevemezmiş gerçekten. Anladım mı? Mustafa benden çoktan vazgeçmiş. Altı yıldır sen bana değil, ben sana eziyet etmişim. Sana, bize. Sen beni bu kadar severken nasıl sırtımı dönmüşüm ben sana? Affet beni. Bütün bu zaman için. Seni anlamadığım için. Sana haksızlık ettiğim için affet. Ne yapmaya çalışıyorsun kızım sen? Erlerimle mi oynamaya çalışıyorsun benim? Ha? Seni seviyorum diyor. Anlamıyor musun? Anlamıyorum. Altı yıldır bir kez bile yüzüme gülmedin sen benim. Ağzına çıktı tek bir laf etmedin. Ben senin ağzından adımı duymak için yıllarca yandım tutuştum lan. Yandım. Sen bir kez bile yüzüme bakıp da galip demedin. Şimdi ne oluyor? Ha? Nereden esiyor bu sevgili rüzgarları? Kalaksın sen. Altı yıl bekledim diyorum lan ben seni. Şimdi bir anda nasıl ben sana inanayım ha? Götür beni. Kimsenin olmayacağı bir yere götür. ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.